Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha betha minhuma ricalan kesîren ve nisâe. Vettakullâhellezî tesâelûne bihi vel arham innallâhe kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdaqal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet inşallah 40 hadisten kaldığımız yerden devam edeceğiz. El hadisu el-thani aşer. Terkul muslimu ma la ya'nihi vel iştigalu bima yufidu. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, min husnil islamil mer'i terkuhu ma la ya'nih. Hadithun hasenun ravahu Tirmizi ve İbn-i Mace. 12. hadis, faydasız şeyleri terk etmek. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kişinin kendisini ilgilendirmeyen hususları terk etmesi Müslümanlığının güzelliklerindendir. Hadisi Tirmizi, Malik ve Ahmet rivayet etmişler. El-Elbani sahih olduğunu belirtmiştir. Evet. Kişinin kendisini ilgilendirmeyen hususları terk etmesi. Hadisin önemi. İbn-i Recep rahimullah der ki, bu hadis edeple ilgili oldukça büyük bir esastır. Çağının Maliki mezhebinin imamı olan Muhammed İbni Ebu Zeyd der ki, hayırlı adabın özü ve onun dizginleri dört hadisten dallanıp budaklanmaktadır. Birincisi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır söylesin yahut sussun buyruğudur. İkincisi, oldukça özlü bir vasiyette bulunduğu kişiye kızma şeklindeki emri. Üçüncüsü, mümin kendisi için sevdiği şeyi kardeşi için de sever hadisidir. Evet.
Bu hayırlı adabın özü ve onun dizginleri. Bu dört hadiste birleşiyor. Evet. Kulun Müslümanlığının kemalinin alametlerinden, kulun Müslümanlığının kemalinin ve onun dosdoğru yol üzeri oluşunun istikametinin alametlerinden biri de şudur. Kulun söz ve fiillerdeki herhangi bir maksadı, faydası bulunmayan şeyleri terk etmesi, yalnızca kendisine faydalı olan ve kendisini ilgilendiren şeylerle yetinmesidir. Kendisini ilgilendiren şeylerin anlamı ise onun önem verdiği şeyler arasında o işin yer alması, onun gözettiği maksat arasında bulunmasıdır. İnayet, ilgili göstermek ise bir şeye ileri derecede özen göstermek demektir. İlgilendirmeyen şeyleri terk etmekten çoğunlukla kastedilen dilin boş söz söylemekten yana korunmasıdır. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. O bir söz söylemeye dursun, mutlaka onun yanında görüp gözetmeye hazır bir melek vardır. Kehf suresi ayet 18. İnsanların pek çoğu söylediği sözleri işlediği ameller arasında saymamakta, bu yüzden gelişigüzel konuşmakta ve bu konuda herhangi bir araştırma yoluna gitmemektedir. İşte bu husus Muaz bin Cebel radıyallahu anh'a gizli kalmıştı. Nihayet Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Dedim ki ey Allah'ın peygamberi, biz konuştuğumuz şeylerden dolayı da sorumlu tutulacak mıyız gerçekten? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Anne seni kaybedicisi, insanları cehenneme yüzüstü ya da burunları üstüne yıkan dillerinin biçtiklerinden başka bir şey midir? Evet, İmam-ı Nevevi Rahimullah Riyazu Salihin adlı eserinde şunları söylemektedir. Şunu bil ki mükellef her kimsenin dilini maslahat bulunan sözler müstesna gelişigüzel konuşmaktan koruması gerekir. Eğer konuşmak ile konuşmamak maslahat bakımından eşit olursa sünnet olan konuşmamaktır. Konuşmamaktır. Çünkü bazen mubah konuşma haram ya da mekruha kadar uzanabilir. Bu da adeten çokça görülen bir şeydir. Esenliğe denk hiçbir şey yoktur. Evet. Görülen ve bilinen hususlardan biri de şudur. Ölçülüp biçilmiş hayırlı ve güzel bir söz yahut susmak Müslümanın kişiliğine bir heybet ve vakar kazandırır. Çok konuşmak, başı boğazlık etmek ve kendisini ilgilendirmeyen hususlara müdahale etmek ise Müslümanın kişiliğini yaralar. Başkalarının nazarındaki heybetini ve değerini azaltır. Hadis-i şerif kişiyi ilgilendirmeyen şeyleri terk etmenin Müslümanlığın güzel bir özelliği olduğunu delalet etmektedir. Müslümanlığı güzelleştiren bir kimse ise hayra ve doğruya muvafık kılınır. Hasenatı kat kat artırır, kötülükleri ise bağışlanır.
Ebu Hureyre radıyallahu anh dedi ki, sizden birinizin İslam'ı güzelleşti mi, onun işlediği her bir iyilik 10 katından 700 katına kadar yazılır. Onun her bir kötülüğü ise ancak misliyle yazılır. Ve bu aziz ve celil olan Allah'ın huzuruna varıncaya kadar böyle olur. Bunu da Muhtasaru Müslim'de geçiyor. Evet, Subhanallah. Allahu Teala bes kulun şeyini yakalamak istiyor. Ufak bir şeyde kat kat derecesini artıracak ameller. Oysa ki işlediği kötülüğü bir kat. Evet, misliyle. Ama iyilikleri Allah Azze ve Celle kat kat onu artırıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. İlgilendirmeyen hususları terk etmenin ölçüsü. Bu meselede ölçünün şeriat olması gerekir. Ölçü ne hevalara tabi olmak ne de nefislerin arzularına uymak olabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini ilgilendirmeyen şeylerden uzak durmayı İslam'ın güzelleştirenden biri olmakla nitelendirmiştir. Ancak bazı kimseler hadisi yanlış anlayıp kendisini ilgilendirmeyen hususlardan olduğunu zannederek vacip ya da müstahap birçok işi terk edebilirler. Nitekim bazı kimselerin bu mülahazayla başkalarına nasihatı terk ettiği görülmektedir. Şüphesiz ki bu Müslümanlara nasihatta bulunmayı teşvik eden pek çok nassa aykırıdır. Bazı kimseler de kendisini ilgilendiren işlerden biri olduğunu zannıyla gereksiz birçok işe müdahale edilmektedir. Etmektedir. Evet. Maalesef yani bakıyorsun bir münker var önünde, ona müdahale etmiyorsun. Oysa ki emri bil maruf ve nehyenil münkeri Müslüman kesinlikle yapması lazım. Bir yerde münker olduğunda ona neyle, eliyle müdahale ediyorsa eliyle, eliyle müdahale edemiyorsa diliyle, diliyle müdahale ediyorsa en azından o ortamı terk edip o ortama buğz etmesi lazım. O ortamı reddetmesi lazım. Evet. Yani burada Müslümanın susacağı yeri ve konuşacağı yeri bilmesi lazım. Bu üçünden hangisinde yapabiliyorsa, eliyle, diliyle ve buğuzla hangisini yapabiliyorsa, mesela diliyle yapabiliyorsa buğz edip oradan ayırması doğru değildir. En azından o münkere diliyle bu kardeş bu yamuktur, bu yanlıştır söylemesi lazım. Gerekirse gücünü, kuvvetini kullanıp eliyle o şeyi bertaraf etmesi lazım. Vurması lazım, dövmesi lazım, öldürmesi lazım gerekirse bunu yapması lazım. Eli buna güç yetiriyorsa yapması lazım. Yettirmiyorsa diliyle bunun haram olduğunu, bunun yapılmamasını, bunun cezasının olduğunu söylemesi lazım. Evet. Allahu a'la ve alem. Bu hadisten çıkartılan hükümler ve faydalar. Bir, hadis-i şerifte dünyada da ahirette de <coughs> Kula fayda sağlayacak şeylerle ilgilenmek suretiyle zamanın verimli kullanılması teşvik edilmektedir. Evet, kişi burada gerçekten zaman çok önemli. Burada zamanını başıboş şeylere kullanması doğru değildir. Maalesef bazen başıboş şeylere dalıyoruz ve maalesef bu şeyde bizlerde oluyor. Evet. İki, aynı şekilde basit sıradan işlerle uğraşmaktan uzak durup üstün ve değerli işlerle uğraşmaya teşvik vardır. Evet, burada da maalesef bir internete, bir telefonun tuşuna bastığında bir şeye bakacağın zaman oho epey yan tarafta seni ilgilendirmeyen konular çıkıyor. Maalesef ona dalıp insan böyle de zamanını heder edebiliyor. Üçüncüsü ise yine hadis-i şerifte nefse karşı mücadeleye ve nefsi güzelliklerle bezemeye de teşvik vardır. Bu ise kişinin nefsini küçük düşüren eksiklik ve bayağılıklardan uzak tutmakla mümkün olur. Evet. Nefsini ayak altına almasını bilmesi lazım insan. Maalesef bazen nefsimizin esiri oluyoruz. Allah bizi bundan muhafaza buyursun. 4. Kendisini ilgilendirmeyen ve faydası da olmayan işlere müdahale etmek insanlar arasında ayrılıklara ve düşmanlıklara sebep olur. Maalesef bu da aynen böyledir zamanımızda. Bizi ilgilendirmeyen konulara dalıp aramızda büyük fitne, fesat maalesef meydana geliyor. Bazı kişilere hakkı tavsiye ediyorsun ama maalesef hakka yüz çeviriyor. Haktan dolayı burun büküyor ve aramızda epey soğukluklar oluyor. Evet. Oysa ki Müslüman Müslümanı uyarmakla mükelleftir. Çünkü Müslüman, Müslüman kardeşinin ateşe gitmesini istemez. Evet. İnşallah bu kadar, kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri davana enelhamdülillahi rabbil alemin.